Güzel, al, dön, dön. Çok güzel, çok güzel, temiz. Koş, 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 koş. Çok güzel, çok güzel, devam. Evet, çok güzel şimdi. Hafif sola doğru dön. Sola dön, sola dön, korkma. Tamam, devam et öyle. Gökhan sunset uçuş yapıyor. <laughs> Tamam, düz devam et. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten seni aşağı kadar anca götürür o. Çok güzel. Buradan ben göremiyorum. Sen orada artık dediğim gibi es çizerek inersin. Evet, çok güzel. Dönüşlerinde biraz vücut ağırlığını kullan. Çok güzel, süper. Çok girmek, çok girmek. Rüzgarı her zaman karşıla. Gerekirse sağ tarafa doğru inersin. Sıkıntı yok. Evet, biraz sağ tarafa doğru in. Rüzgarı karşıla. Sağ tarafa doğru in. Sağ, sağ. Sağ tarafa doğru. Çok koşar vaziyette, koşar vaziyette. Koşar vaziyette. Çok güzel. Süper. Kanadı gül yap. Hemen gel. <laughs> Süper.